Peygamberimiz bizim peygamberimiz.
Fakir, imkanı olmayan ve sosyal statüsü bulunmayanlar en çok zararı çekiyorlardı. Etrafındakiler onlara gülüyor, ancak başarısız oldukları zaman inanmayanların saldırısına ve işkencesine maruz kalıyorlardı. Üstlerine taş ve çöp atarlardı. 100 kadar Müslüman Mekke'den kovuldu. Evlerini barklarını geride bırakarak ve komşu mekan olan Hristiyan Habeşistan'a iltica talep ettiler. Geride kalanların üstünde ise baskılar fazlalaştı. İslam dinini kabul eden Bilal isimli Habeşistanlı Habeş zenci köle zalim efendisi tarafından kızgın kumların üstüne yatırılmış ve üzeri taşlarla kaplanmıştı. İnanmayanlar ona sordu: "Nerede şimdi senin Allah'ın?" diye. Ama hiçbir işkence onu inancından vazgeçiremedi ve inananlar hiçbir zaman İslamiyet'ten dönmedi. Böylece Mekke'nin ileri gelenleri yeni bir taktik kullanmaya başladılar. Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve takipçileri şehrin muayyen bir bölgesine kapatıldı. Aralarına kimsenin girmesine izin verilmedi ve günlerce, hatta haftalarca aç ve susuz kaldılar. Bu boykot başladığında tarihler ilk Kur'an vahiylerinin inmeye başladığından sonra 7. yılı gösteriyordu. 3 yıl sürmesine rağmen Allahü Teala'nın izniyle artık bu eziyete dayanamayıp ister istemez yumuşamaya başladılar ve en sonunda bu işkenceye son verdiler. Tekrar insanlar Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi dinlemeye başladılar. Kendisinden başka hiç kimse Hazreti Muhammed'in nazik ve yardımcı tavrıyla eşleşemezdi. Çoğu zaman bir grup çocuğun arasından geçerken elini uzatıp sevgiyle birisinin saçlarını okşar, hatta bazen kendileriyle oyuna katılırdı. Derdi ki, Allah için 100 tane merhamet vardır ve bunlar dünyaya tüm canlı yaratıklar için gönderilmiştir.
Cinler, insanlar, hayvanlar, kuşlar, hatta böcekler. Şayet birbirlerine karşı çıkacak olurlarsa, birbirlerine merhamet ve acıma göstermezler. Halbuki birbirlerine ve küçüklerine karşı şefkat dolu olmalılar. Ve Allahü Teala kendisine ve ona tabi olanlara yeniden dirilme günü merhamet eder. Kadınlara ise özel bir değer ve saygı gösterirdi. Tek hamlede İslam dini kadınları içinde yaşadıkları toplumda akla gelmeyecek bir konuma yükselterek her yerde kendilerine eşit hak ve özgürlük tanıdı. Cennet annelerin ayağı altındadır diye konuştu. Ancak buna rağmen halkın çoğu kendisine karşı gelerek itirazlarını sürdürdüler. Misyonuna başlayalı 10. yılıydı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının en büyük acısını çektiği dönem. Amcası Ebu Talip, yani onu her zaman seven, şefkat ve desteğini ondan esirgemeyen kişi öldüğü zaman. Bununla da kalmadı. Kısa bir süre sonra amcasının arkasından sevgili eşi Hatice vefat etti.
O öldü.
25 yıllarını paylaştılar. Peygamber Efendimizin çocuklarının annesiydi. Ona ilk iman edendi. Dostuydu.
O yılın adını hüzün yılı koyduk.
Bununla da bitmedi. İslamiyeti yaymak için gittiği Taif halkı onu acımasızca reddetti ve üstüne taşlar fırlatarak vücudunun kan revan içinde kalmasına yol açtı. İşte Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönderilen en onurlandırıcı büyük ödülü bu zor anlarında aldı. Bu mucizevi gece yolculuğuydu. O özel gecede Melek Cebrail Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek onu uykudan uyandırdı. Kendisini Burak adını taşıyan beyaz yaratığa bindirerek Hazreti Muhammed'i Kudüs'ün uzak ibadet yeri olan Mescid-i Aksa'ya yıldırım hızıyla taşıdı. Bu yeni yerinde Kudüs'ün merkezinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önceki peygamberler tarafından karşılandı.
Cebrail kendisini oradan alıp yedi cennetten aşağı inerek kainatın gizemlerine tanıklık etmesini ve Allahü Teala'nın en büyük güçlerinden bazılarını görmesini sağladı. Arkasından Cebrail Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi cennet katlarının en altına indirdi. Katları inerken öbür peygamberleri gördüler. Hazreti İsa, Hazreti Yahya, Hazreti Yusuf, Hazreti Harun, Hazreti Musa, Allah'ın rahmeti hepsinin üzerine olsun, geçerek 7. cennete ulaştılar. Arkasından Cebrail Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme en güzel meleksel nuruyla görünerek bunlar en güzel varlık olan Sidretül Münteha'ya vardılar dedi. Tüm gizemli renkleri ve kelimelerle ifade edilemez güzelliğiyle. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem göğün en yüksek katlarına bu gece çıktı. Allahü Teala'dan aldığı farz daha önce hiçbir peygambere verilmemiş olan 5 vakit namazdı. Böylece dünyanın her yeri Müslümanlar için bir ibadet yeri olmuştu. Bu İsra ve Miraç, yani gece yolculuğu ve cennet katlarına çıkmadır. Dönüşünde ertesi sabah bu mucizevi yolculuktan haberdar olduktan sonra kâfirler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi daha çok alaya almaya başladılar. Ona bir deli, çılgın, kâhin, şair demişlerdi ve şimdi de yalancı diyorlardı. Benzeri tepkiler arttıkça hayat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı için çekilmez bir hal aldı. Sürekli tehlike altındaydılar ve böylece sessizce Mekke'den ayrılmaya hazırlandılar.